Görünmüyor.
Evet arkadaşlar, şimdi burada virtual ve override kavramlarına değineceğiz. Mesela biz bir class yazdığımız zaman daha bunu daha çok önce kullanmıştık. Override ederek toString'imizi kendi istediğimiz şekilde çeviriyorduk. Mesela şöyle bir şey olsun. Model. Şimdi bu modeli string yapalım. Geldim burada şöyle bir şey yaptım. Telefon tt eşittir new telefon. Tt'nin modeli HD'si ve tt.toString dediğim zaman bana ne gelecek? Sonuç ne gelir?
Evet, mi? Tamam.
Ne gayret. Sonuç bana class'ın, ay, namespace nokta class'ın adı gelir. Çünkü bunun base class'ında, bu class'ın base class'ı neresidir? Ha?
02.
Base class'ı. Miras aldığı yer neresidir bunun?
Telefon.
Sopa.
Object.
Sopadan miras alıyor.
Evet. Fark ettim.
Bu object'ten gelir. Dolayısıyla namespace ve class adı çıkmasını kararını veren toString object metodundaki toString'tir. Ben bunu istemiyorum. Çünkü base'deki toString object. Ben bunu istemiyorum. Bunun yerine model yazarsam şunu demiş oluyorum. Telefon class'ında eğer toString metodu çalışırsa sen base'dekini kullanmayacaksın. Benim istediğim yöntemle modelin ismini vereceksin diyorum. Bu şekilde çalıştırdığım zamansa fark olarak artık benim istediğim sonuç HD'si geliyor.
Base nedir tam olarak hocam?
Miras alan yer, miras alınan yer.
Biraz anlamadım.
Dolayısıyla override bize şunu sağlıyor. Base class'tan gelen metot ya da property'lerin yeniden ayarlanmasını sağlıyor. Var mı sıkıntı? Bunun gibi ben metotlar yazabilirim. Property'ler yazabilirim. Mesela çekim gücü diye bir şey olsun. Property çekim gücü.
Ve bunu hatta uzun yöntemle yazalım. Private integer çekim gücü eşit 100. Ve burada return alt çizgi çekim gücü. Burada da alt çizgi çekim gücü eşittir value. Var mı sıkıntı? Böyle bir fiximiz var. Ben yeni bir tane telefon çıkartıyorum. Class telefonumuzun şey olsun. Ultra ışınma. <laughs> Ultra telefon. Bu modelimiz böyle. Ultra telefon çekim gücü veya hatta şey diyelim. Bu aralar şey moda olduğu için nano telefon diyeyim. Nano teknolojisiyle işte çekim gücü 10 kat arttırılmış durumda. Yani şu an bu value'su telefonun değiştirilebiliyor. Adam buraya 200 gönderebilir. Ama telefon nanoteknoloji olduğu için çekim gücünü 100 ise çarpı 10 yapıp 1000 katını çıkartıyor. Dolayısıyla da bunun değiştirilmesi gerekiyor. Şimdi bu telefondur dediğim zaman standart işte ben 100 gönderirsem 100 gelir, 1000 gönderirsem 1000 gelir. Hiç göndermesem 100'dür. Var mı sıkıntı? Yok. Fakat Nano'da bunun daha arttırılması gerekiyor. Özelleştirilmesi gereken durum var. Teknik olarak şu yapılabilir. Kopyala yapıştır.
Bir anlamlı mı?
Çarpı 10. 10 katı arttırdım dönüş tipini. Şimdi şey olmuş oldu. Bende iki tane çekim gücü olmuş oldu. Burada. İki çekim gücü var. Bir çekim gücü telefondan geliyor. Bir tane çekim gücü de benden geliyor. İkisini kullanmayacağım. Yani bana bir tane lazım. Ve eğer telefon standartları olarak telefon standartları değiştirilirse, geliştirilirse, X bir şey olursa, mesela telefon standartları 5 yıl sonra çekim gücüne işte artı 100 metre daha arttırılması gerekiyor gibi bir durum oluştu. Ama bu yapı çerçevesinde burası etkilenmeyecektir. Dolayısıyla telefon standartlarının korunması amacıyla buradakinin kısmi olarak değiştirilmesi gerekiyor. Yani ikisini aynı anda kullanmayacağım zaten.
Şimdi şöyle bir durumumuz var. İki tane tanımlamak yerine değiştirmeyi tercih edeceğim. Yeniden şekillendirme. Çok biçimlilik örneği olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Ben burada nasıl toString override yapabildiysem isteğim şudur. Ben override yapmak istiyorum çekim gücünü. Ama şu an öyle bir imkanımız yok. Bunu yapabilmemiz için metot ya da property'ye fark etmez. Virtual anahtar kelimesini yerleştirmemiz gerekiyor. Bu access modifiers değildir, anahtar kelimedir. Hani aradan karışmasın. Çünkü bazen sınavda falan karışabiliyor. Anahtar kelimedir ve sağladığı özellik diğer miras alan yerlerde override edilebilirlik kazandırmaktır. Ve çekim gücü buraya geldi. Bastığım zaman hemen karşıma işlemler çıkmış oluyor.
Neye bastınız orada? Enter.
Enter. Şimdi çekim gücü karşıma çıktı. Bu standart ihtiyaçlardır. Base class'tan gelen, yani buradaki yapıdır. Ama bu telefonun benim nanoteknoloji olduğu için geri dönüş tipini çarpı 10 olarak değiştirirsem şöyle yapalım. Şimdi ne olmuş olacaktır? Temel sınıftan geleni 10 kat nanoteknolojiyle arttırmış olacağım. Eğer buraya artı 100 standart eklenirse artı 100'lü buraya gelecektir. Gelen sonucu 10'la çarpmış olacağım.
O direkt nasıl çıktı hocam oraya?
Ne?
Kayıtlı olan nasıl çıktı oraya direkt?
Override yazıyorsun. Bu kısa yol ya.
Direkt çıktı oraya.
Override yazıp boşluk bırakıyorsun. Liste çıkıyor.
Anladım.
Seçiyorsun. Kendi otomatik bizim için yerleştiriyor. Dolayısıyla şu an mesela bunu ben 10 katını arttırırsam artık nanoteknoloji bu yapıyı 10 kat arttırmış olacaktır. Hem telefon standartlarını korumuş oldum, hem standartın üstüne ekstra bir değer katmış oldum. Ama bu yapıyı komple değiştirebilirim. Mesela nanoteknoloji olduğu zaman farz misal şuraya bir tane daha değişken tanımlarım. Buraya özel yapacağım için integer özel çekim eşittir 1'dir derim. Gelirim burada return özel çekim artı 1000 derim. Ve atacağım zaman da özel çekimi de yaratırım. Yani aslında mevcut yapıyı komple değiştirmek de imkanımı sahibim. Hem istersem üstüne bir şeyler katarım, istersem yapıyı komple değiştiririm.
Çekim gücü ne olur peki?
Telefonun çekim gücü işte ya.
Yo, onun mesela hem bu özel çekim hem de çekim gücü.
Ha.
İkisi aynı anda olur.
Bu bizim property'miz.
Bu ise değer tutan değişkenimiz. Şimdi bana kızacağım da demin derste biz bundan <laughs> bahsetmiştik. Bu yok yok, bir saat öncesinde.
Geçmiş.
<laughs> Hep böyle oluyor ya.
Estağfurullah.
Bu bizim şeyimiz. Bu diyelim başbakanımız. Bu başbakan yardımcısı, danışmanı. İstekler buna gelir. Bilgileri, işlemleri bu tutar gibi. Basit düşünebiliriz. Yani evet, bunlar ne diye sormadım mı?
Ben onu demedim ki hocam. Hayır, ben dedim mesela siz yukarıda biraz önce çekim gücünü 10 kat arttırdınız değil mi?
Demek ki yazdım ama.
Evet.
Evet.
Ama ben diyorum ki hem özel çekim artsın hem de çekim gücü 10 kat artsın.
Olur.
Siz onu ne yaptınız? Sildiniz mesela biraz.
Olur canım.
Orada iki satır olabilir mi? Onu demek istiyorum.
İlk satır ama aynı satır yazar. Return ediyorsun ya burada. Ya tamam, burada işlemini yaparsın. Atıyorum integer sonuç üretirsin.
Çift return olamaz herhalde.
Yok, çift return diye bir şey yok hocam. Mesela şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya sonuç yazarız. Burada şey olur. İşte sonuç artı eşittir.
Tamam.
Base'den gelen çekim gücü artı 10 çarpı 10. Sonuç artı eşittir. Özel çekim dahil ederim. Sonra ikisini beraber gönderirim. Hani böyle bir şey düşünüyorsan. Ha, return'ümüz bir tane. İki tane return yok. Tek return'ü artık nasıl bir değer çıkartacağın sana kalmış oluyor.
Siz burada özel çekimi şeyin üzerine dahil ettiniz değil mi?
Evet. Arttırmış oldum.
Bunu bir daha tekrar kullanıldığı yerde tekrar bir daha şey yapmak lazım.
Ne yapmak lazım?
Ayırmak lazım.
Ha, ayrı ayrı alamazsın zaten canım. Zaten bir tane alıyorsun. Yani integer bir tane değer tutabildiği için bir tane alırsın. Ha, bunları object yaparsın.
Yani burada çift sonuç return'la dönme şansı yok.
Yok, öyle bir şey yok. Ancak şöyle şeyler oluyor. String döndürürsün. İşte aralara yıldız koyarsın.
Tamam.
Daha sonra yıldızlardan ayırırsın yani. Hani öyle imkanların var ama.
Yolcu işi yaparsın.
Hı?
Yolcu işi oluyor.
Valla yolcum olur, amele mi olur?
Ya da şu alt parametresi falan var. Öyle bir şey kullanılıyor.
Metotlarda var onlar. Bu da böyle sayın arkadaşlarım. Aynı ismi tekrardan şekillendirmek için kullandığımız yapıya virtual ve override deniyor. Bu da polymorphism, benim dilim dönmüyor ona. Çok biçimli diye örnek olarak karşımızda.
Kesinlikle değil.
Bu ve bunun gibi birkaç tane daha şey var, yapı var. Onların hepsi işte çok biçimli geliyor. Ne dersiniz? Açık olmayan bir yer var mı?
Hocam bunu kaydederken şu sonuçları silip kaydederseniz ya da yarım satır yapın.
Hangisi de kaydedeyim?
Kafam
İlk çarpı 10'la mı?
yok yok, şimdi böyle ikili gönderdiniz ya, onu ben çok anlamadığım için.
İki göndermedim. Bir tane sonuç gönderdim yine.
Bir şey gönderdi. Return base.
Çarpı 10 olabilir dedik.
Miras aldığı yer telefon, telefondaki çekim gücü. Base orada o işe yarıyor değil mi?
Evet, telefondaki çekim gücü. Base telefon class'ı olarak burada dursun. Açık olmayan bir yer var mı? O zaman durduruyorum.